Şok Market'te yirmi altı Şubat'ta başlayıp üç Mart'a kadar geçerli aktüel ürünleri birlikte inceleyeceğiz. Axen elli inçlik Full H D Android Smart L E D T V ve E B A uyumlu farklı bir özelliği var. iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. T V ünitesi güzel bir duruşu var. Böyle önden altın, e, yaldızlı gibi. Şurası arkadaşlar bakın şurası şöyle yüz elli santim. Yukarıdan aşağıya da yüksekliği de kırk dört santim, iki yüz doksan dokuz T L. Demonte üründür bunlar, kendiniz kolayca kurabilirsiniz. Oyuncu çalışma masası da güzel ve yorumlarda istenen beklenen ürünler arasındaydı. Özellikle artık okullar da başladı. Öğrenciler böyle yüz yüze eğitim kademeli olarak başladığından derste çalışacaklar daha fazla olarak. Şurası arkadaşlar doksan santim, şurası da yüksekliği de yetmiş dört buçuk santim. Şurada bilgisayar kasası koymak için de yer var. Monitörü de koyabilirsiniz. Şurada da çocuklarınız çalışabilir. yüz doksan dokuz T L. Everest'ten Everpad yedi inçlik tablet. E B A uyumlu iki gigabayt RAM'i var. on altı gigabayt da dahili hafızası var. beş yüz kırk dokuz liraya şok aktüel ürünleri. yirmi altı Şubat iki bin yirmi bir tarihinde yani bu cuma başladı ve üç Mart'a kadar bu ürünler geçerli, haberiniz olsun. Everest'ten kablosuz multimedya klavye ve mouse seti altmış dokuz doksan Bluetooth'lu. Asonic'ten kablosuz mouse, bu da arkadaşlar yine Bluetooth'lu bir ürün on dokuz doksan beş. Aksu döküm kek kalıbı çeşitleri. Aksu markasının sahanları gelmişti. Daha sonra kek kalıpları da gelmişti A yüz bir marketlere. Şok aktüel ürünlerinde de bunları bulabilirsiniz. yetmiş dokuz doksan her birinin tanesi. Çelik kase dört nokta altı litre hacminde, yani büyük bir kase, yaklaşık beş litre hacmi var. Fiyatı da elli dört doksan paslanmaz çelik olduğu için. Viapot'tan altılı toprak güveç ya da sütlaç kasesi on iki doksan beş altı tanesi. Paşabahçe Slim Kavanoz. Şurada arkadaşlar bakın şöyle conta gibi, e, bir şey var. Yani bu hava almasını engelliyor. Daha güzel muhafaza ediyor içine koyduğunuzu. iki yüz kırk cc biraz küçük, dokuz doksan beş. Şok Market aktüel kataloğunda Paşabahçe'den reçellik ya da çerezlik yaklaşık on santim genişliğinde on altı doksan beş. Bu arada bir hatırlatma yapalım. Sizler için gerçek katalogdan resmi ürünleri paylaşıyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın ki yapılan böyle her resmi katalog videosundan haberiniz olsun. Paşabahçe'den bölmeli saklama kabı on iki doksan beş. Be Home'dan maxi saklama kabı, küçük durduğuna bakmayın, tam yirmi litre hacmi var. Fiyatı da o yüzden yirmi dört doksan beş. Mesela bakın resimde koymuşlar mandalina, bir sürü mandalina.
Üçlü baharatlık, bu da on dokuz doksan beş, altında standı da var böyle ahşap. Koltuk örtüsü yüz yetmişe iki yüz on santim ebatlarında ve saçaklı yirmi altı doksan beş. Elegan Kapitone yastık yirmi dokuz doksan beş, kenarlarında böyle bir lacivert kuşakları var. Üçlü kurulama bezi, bu da saçaklı ve farklı desen renk seçenekleriyle on T L. Ben doksan dokuz kuruşlara yuvarlayacağım. otuz elli santim ebatlarında. Jakarlı el havlusu otuz elli santim ebatlarında. Bu da yine doksan dokuz kuruşları yuvarladığımda beş lira. Jakarlı yüz havlusu da elliye doksan santim. Aslında desenleri ve renkleri benim hoşuma gitti. on bir doksan beş. Kadınlar için polar sabahlık small, medium, large, X large bedenlerinde lila üzeri beyaz puantiyeli var ya da gri üzeri pembe beyaz desenli var. otuz dokuz doksan beş, bence üstteki daha güzel gibi. Kız, küçük kısa bir anket yapalım. Sizce hangisi güzel? Hanımefendilere soralım. Üstteki mi yoksa alttaki mi? Çocuklar için bornoz da geliyor. Kapşonlu, hemen kafası üşümesin diye ufaklıkların üç altı yaş aralığında otuz iki doksan beş, iki farklı modeli var kız ve erkek çocuklar için. Keçeli ütü masası kılıfı elli beşe yüz kırk santim ebatlarında on bir doksan beş. Genelde böyle birçok ütü masasına uyuyor. Çantalı vakumlu hurç kırk ikiye kırk yirmi beş santim ebatlarında yirmi dört doksan beş. Üçlü vakumlu hurç seti biliyorsunuz, bu da ciddi şekilde yer tasarrufu sağlıyor. Özellikle böyle silikon yorganlar, battaniyeler, yastıklar için yirmi iki doksan beş. Kadınlar için performans spor taytı small, medium, large, X large bedenlerinde on dokuz doksan beş. Asonic T V askı aparatı, L E D televizyonunuzu duvara sabitleyebiliyorsunuz. Çok aşağıda olunca ufak çocuğunuz varsa zarar verebiliyorlar. Yani elinden bir şey alıyor, fırlatıyor, dokunuyor, yumrukluyor. yirmi dokuz doksan beş askı aparatı. Asonic'ten kablosuz görüntü ve ses aktarıcı multimedya ürünü yetmiş dokuz doksan, iki yıl garantili ürünler arasında. Asonic H D M I kablo dört K Ultra H D çözünürlüğü de destekliyor. on dört doksan beş, bir buçuk metre uzunluğu var bu arada. Asonic markasından bir de tam yirmi bin amperlik taşınabilir şarj aleti, yani powerbank İngilizcesi. Bu var. Bu da, e, akıllı telefonunuzu nereden baksanız en az bir dört beş kere sağlam şarj eder sıfırdan yüze. Edison ekran temizleyici sprey iki yüz mililitrelik şişesinde beziyle beraber on T L. Pilsan'dan sallanan at yetmiş dokuz doksan.
Enchantimals bebek kırk dört doksan beş, bu da yine çocukların sevdiği, ben çizgi film kanallarında denk geliyor. Orada öğrenmiştim. Go Kiddy onlu oyun, oyun hamuru seti on tane var içerisinde. Farklı farklı renklerde on dokuz doksan beş. Go Kiddy renkli kule on dört doksan beş, üst üste koyuyorsunuz böyle çocuklar için. Pilsan'dan meyve sandığı on yedi parça sandığı var. İçinde de on altı tane böyle farklı farklı meyve var. on iki doksan beş. Go Kiddy'den manyetik puzzle çeşitleri yapıştırıyorsunuz, e, demir metaller üzerine on bir doksan beş. Disney, Pixar, Cars arabalar lisansı, böyle farklı farklı arabalar var. on T L bunların da her birinin fiyatı. George Orwell'ın çok güzel kitapları var. Mesela bin dokuz yüz seksen dört onlardan birisidir. yedi T L fiyat olarak da kitap olarak da bence çok güzel. Ayrıca yine George Orwell Hayvan Çiftliği, bu da çok ünlü ve güzel bir eseridir. beş T L. A P A kitap çeşitleri, farklı farklı çocuk kitapları var. Hikaye kitapları gibi dört lira. yirmi beş lira ve üzeri alışverişlere geldik şimdi. Şok Market'in geleneksel kampanyaları arasında. Fairy hepsi bir arada tablet. otuz altı tanesi yirmi sekiz liraya geliyor. yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde Sleepy Sensitive ıslak havluda o paketin içerisinde üç tane var o ve her birinin içinde de elli tane var. Yani yüz elli tane ıslak havlu on lira. Ve arkadaşlar son ürün Neutrogena'dan yoğun bakım kremi. Özellikle kışın soğuklarda eller, yüzler çatlarken önemli oluyor bu tarz kremler. iki yüz mililitrelik yoğun bakım kreminin fiyatı yirmi beş lira ve üzeri alışverişlerinizde on liraya geliyor.